Efendim çok söze, çok söyleme gerek yok. Bugün siyasetten, ekonomiden ve ülkemin, ülkemizin farklı gündemlerinden, hararetli gündemlerinden uzak bir yere, bir musiki topluluğuna götürüyoruz. Bugün gönül teline dokunan insanların hikayelerini ekranlara getireceğiz. Neveser Müzik Topluluğu'nun yapmış olduğu çalışmaya kamera objektiflerimizi çeviriyoruz. Hadi bakalım, müzik ruhun gıdasıysa biz de biraz gıdamızı alalım. Türk sanat musikisine gönül vermiş ve onları da bir çatı altında toplamış Neveser Müzik Topluluğu'yla birlikteyiz ve kıymetli hocamız Murat'la, Murat hocam'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Es, aslında Murat hocamın sanat musikisi kadar televizyon dünyasında konuşmamız lazım. Meslek büyüğümüz. Onunla bu arada bu haberi yapıyor olmamız bize ayrı bir keyif verdi. Ee, Neveser Müzik Topluluğu nereden gereksinim duyuldu? Ne zamandan beri var? Çok güzel bir topluluk oluşturmuşsunuz. Ve Murat Hocam da çok kuralcı, çok ciddi. Yani işinin hakkını veren insan. Hani ekmeğe ekmekçiye ver demişler ya. Gelmiş Murat Hocam'ı bulmuş. <laughs> Öyle söyleyelim yani. Neler söylersiniz?
Teşekkür ediyorum.
Hem sizi tanıyalım kısacık.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ben iki bin dokuz yılında Antalya'ya taşındım. yirmi altı sene Mersin'de geçti. Ee, müzisyenim ben. Normalde e, program yapan. Tabii bu arada Mersin'de hem gece program yapıyordum hem Sun T V'de, Kanal otuz üçte oralarda e, uzun uzun yıllar yani Mersin'in Tarkan'ıydım diyebilirim yani.
Tanınmış yüzü Akdeniz'in.
Sonra iki bin dokuz yılında insan hani bıkıyor ya bazı şeylerden. Ben de açık söyleyeyim, Mersin'den bıktım. Belki Mersin benden bıktı. Ee, Antalya'da havası, suyu daha paralel diye Antalya'yı tercih ettik. E, iki bin dokuzda geldikten sonra yine normal çalıştım. Ve iki bin on bir yılında koro kurduk. Ee, bir yıl bir koro kurduk ama sonra Neveser'i kurduk. Ve e, iki bin on bir iki bin yirmi iki on bir yıldır koromuz devam ediyor.
Aralıksız.
Aralıksız devam ediyor. Ee, o zamanlar yılda iki üç konser veriyorduk. İlk başladığımızda daha ateşliydik herhalde. Şimdi e, yaşlandık. Yılda, yılda iki konser zor verebiliyoruz.
Estağfurullah. Sevgili izleyiciler, hiç yaşlılık var mı bakar mısınız? <laughs> Benden genç duruyor zaten hocam.
Tabii yaş, yaşım, yaşım altmışı geçti yani bu arada.
Maşallah var yani. Vallahi otuz yaşında gibisin yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Latif olsun diye söylemiyorum.
Yok, yaşımdan yana bir endişem yok.
Şekil gözüktüğü gibi.
Şimdi tabii e, koromuz devam ediyor. Ben bu arada pandemide müzisyenlerin durumunu biliyorsunuz. O vesile oldu.
Zor zaman.
Biraz da yaşımız artık kemale erdi. E, gece işlerini bıraktım.
Artık e, başka şeylerle uğraşıyorum. E, sanatın başka dallarıyla uğraşıyorum. E, resim, heykel, biblo gibi şeyler yapıyorum. E, bu arada antika işlerine girdim. O işlerle alıp satıyoruz. Ama gece çalışması bıraktım ama koroyu bırakmıyorum. Koro yani e, çünkü çok uzun yıllara dayanan dostluklarımız var. Bir de müzikten de kopmamak lazım. Kendi adıma da ben burada tabii çalıştığım zaman antrenman yapmış oluyorum. Ee, herkes mutlu oluyor. Bu anlamda koromuz iyi, başarılı konserler veriyoruz. Kendi kendimize eğleniyoruz, gezilerimize gidiyoruz. Ee, burası bize bir yaşam alanı. Yani bu koro benim ve arkadaşlarımın, eşimin bir yaşam, farklı bir yaşam bölgemiz. Bir arada bulunduğumuzda e, eğleniyoruz, gülüyoruz, farklı bir ortam yaratıyoruz burada. E, dedikodu yapıyoruz. Yani dedikodumuz da var. Her ailede olduğu gibi.
Görüyorsunuz. Burası da muhteşem bir aile.
Tabii dedikodusuz aile olmaz yani. E, o yüzden koromuz iyi gidiyor, mutluyuz. Yaramaz bir şey yok. Her şey yolunda yani.
Antalya'da en genç, en güzel bayanları, beyleri bir arada toplamayı başarmışsınız.
Tabii.
Yani çok muhteşem, muhteşem bir görüntü.
Özellikle otuz iki yaşından sonrasını kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyorlar.
otuz ikiden sonra.
Böylesi bir kuralları var Neveser Müzik, e, Musiki Cemiyeti'nin. Peki onlar da sadece müzikle bir arada değilsiniz. Az önce söylediğiniz gibi gezide, başka alanlarda, sanatsal etkinliklerde müthiş bir aile olmuşsunuz.
Tabii. Şimdi şöyle bir musiki topluluğunun iki amacı olur. Birisi tabii genç ve idealist gençlerden oluşur. Ses, onlara ses eğitimi verirsiniz. Onlar kendilerini ya sahneye hazırlayacaktır, ya T R T sınavlarına, ya devlet e, korolarının sınavlarına girecektir. Öyle bir koro oluşumu vardır ki Mersin'de biz bir zamanlar öyleydik. Bir de yaşı kemale ermiş insanların artık hobi amaçlı yaptığı bizim gibi korolardan oluşan e, korolar vardır. Biz de olması gerekeni yapıyoruz. Burada amacımız her ne kadar müzik icra etmekse başka amacımız sosyal bir rahatlama sağlamak olmalı diye düşünüyoruz. Ve biz de onun gereğini yerine getiriyoruz. Yani gün yapıyor bayan arkadaşlarımız, gün yapıyorlar, paralı gün. İşte otellere gezmelere gidiyoruz, şehir dışına gezmeye gidiyoruz. E, yurt içi, yurt dışı da gidiyorlar bayanlar. E, biz erkekler gariban olduğumuz için yurt dışına fazla gidemiyoruz yani. E, o yüzden e, bu koronun yapması gereken psikolojik rahatlama e, alanında ne varsa yapmaya çalışıyoruz.
Evet, Allah, Allah kolaylık versin.
Dedikodu da dahil.
Peki bir soru daha sormak istiyorum kapatmadan. Üçgen Mahallesi muhtarımız Aynur Baycın da sizin bu koronun, e, bu musiki cemiyetinin üyelerinden.
Hı hı. Tabii ki.
Muhtarımız Kendi siyaset sahnesinde, kendi mahallesinde, Antalya'da çok sevilen bir yüz, sevilen bir sima, başarılı bir muhtar. Onu solo söylerken hissederek okuduğunu gördüm. Yani sadece söylemek, e, o sözlerin, söylemlerin türbülansından geçermiş gibi. Siz de ona eşlik ediyorsunuz. Buranın şefisiniz, kurucususunuz, müzik adamısınız. Neler söylüyorsunuz? Nasıl bir öğrenci Aynur Bağcı'nın Musiki Cemiyeti'nde?
Çok iyi bir öğrenci. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani beni yormayan bir insan. Hani yoran vardır hocayı, yormayan. Beni yormuyor. Bir kere ders anlamında beni yormayan çok iyi bir eleman. Öyle söyleyeyim. Önce onu söyleyeyim. Dost anlamında da her zaman, ne zaman biz bir şeyle ilgili sıkışsak hep yardımımıza eşi Ahmet abimizle birlikte her zaman koşar, dört elle işlerimize sarılır. Dedim ya, bu bunu koronun üyesi olduğu için yapmıyor. Biz birbirimizi seviyoruz yani. Biz bu koroda kim benden bir şey rica etse ben de onlar için elimden gelen. Çünkü onları yani koristim olarak görmem. Onlar hep benim ailem. Neveser ailesi onlar. Yani biz hepimiz birbirimize koşarız. Ee, onlar da her zaman bu koro için, benim için ellerinden geleni yaparlar. Ee, çünkü şöyle söyleyeyim, sanat ve bir müziğin icrasındaki ciddiyet bana göre onun hayata bakışını da yansıtır. Mesela Aynur Hanım e, bazı örneğin bir müzikte hata yaptı. Aynur Hanım şurayı lütfen iyi çalışın, burası olmuyor dediğimde onu çok ciddiye alır ve onu düzeltmek için elinden geleni yapan bir insan. Ben eminim e, muhtarlık çalışmalarında da aynı özeni gösterdiğine eminim. Bunu gözlemliyoruz zaten. Çünkü siz e, o anki şeylerinizle varsınız. Yani icralarınızla varsınız. Yani sizin karakterinizi belli eder o icralarınız. O da öyle düzgün bir insan. Aile olarak çok düzgün insanlar. Biz çok seviyoruz. Her zaman yanlarındayız. Keşke Üçgen Mahallesi'nde otursak da oyumuzu hep ona versek ama <laughs> maalesef başka mahalledeyiz yani.
Evet, görüyorsunuz. Evet. Muhtarımızla ilgili tanıyan, tanımayan herkes Aynur Bağcı'na karşı gerçekten çok özel bir ilgi duyuyor. Çünkü insan odaklı, çok humanist bir kadın.
Aynur Hanım'la ayrıca çok hüzünlü ve ortak bir yanımız daha var. Ee, üç yılı aşkın, üç yıl oldu, dört yıl mı oldu size? Üç mü? Alper, dört yıl. Dört yıl önce e, Alperciğini kaybetti.
Allah mekanı cennet olsun.
Bir sene sonra da ben oğlumu kaybettim.
Evet. Allah rahmet eylesin.
O anlamda erkek çocuk e, sahibi olamadık bundan sonra.
İnan ki ben o konunun hassasiyetini bildiğim için hiç o konuda e, Soru da sormak istemedim.
Böyle bir...
Rahmetle anıyoruz. Bütün ölmüşlerimize, bütün geçmişlerimize rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun.
Öyle bir kader arkadaşlığımız var. Ee, bu anlamda ayrı bir bağımız var kendisiyle. Hayırlısı olsun, her şey güzel, her şey yolunda gidiyor. Ee, İnşallah birbirimizden bıkmadan, usanmadan e, bu koroyu e, uzun yıllar sürdürürüz gibi geliyor.
Usanmadan. Evet.
Ömrümüz vefa et.
Evet.
Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına. Kapıldım gidiyorum Bahtımın rüzgarına, ey ufuklar diyorum. Yolculuk var yarına. Ayrılık görülmüşken yar tutmuyor elimden. Misafirim bugün ben, gurbet akşamlarına. Ayrılık görülmüşken yar tutmuyor elimden. Misafirim bugün ben, gurbet akşamlarına.
Dikçe.
Murat abim, şimdi ekranları başında Neveser Müziği, Neveser Müzik Topluluğunu, Musiki Cemiyeti'ni.
Teşekkür ederim.
Yani insan buraya gelince vallahi bağıra bağıra şarkı söylemek istiyor. Yani neredeyse bir ara kendimi sahnede sahneye bırakmak istedim. Ama bu kadar usta insanların arasında yani bizimki çok böyle keyifsiz olurdu.
Sağ ol.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Dertlere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Bir gülün çevresi dikendir hardır. Bir gülün çevresi dikendir hardır. Bülbül hareminden ahu zardır. Ne olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Daimiyem her can ermez bu sırra. Daimiyem her can ermez bu sırra. Gerçek aşık olan erer onura. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer Ağlama.
Tebrik ediyorum ve şöhret basamaklarında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir deneme, yani sürçülisan ettikse affola. Zaman zaman umarım şarkı sözlerini katletmedik inşallah. Biz de bu güzel musiki ekibini görünce hızımızı alamadık. Bir parça anısı olsun istedik. Murat Hocama, diğer üstadlara çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Tamam.
Neler söylersiniz? Size ulaşmak isteyen veya sizinle bu koronuzda yer almak isteyen mutlaka insanlar olacaktır. Kriteriniz var mıdır? Neler yapmalı insanlar? Müzikle uğraşmalı hiç şüphesiz.
Şimdi e, biz burada önceleri yapıyorduk. Koroyu ilk başlattığımızda sesine, kulağına bakıyorduk. Ama e, şunu anladım ki çok da gerek yokmuş. Burada insanlar sesleri kadar, evet sesleri kadar burada olsunlar.
Kendini resetlemek istiyor.
Biz artık öyle sese, e, kulağa falan bakmıyoruz. Burada mutlu olmaya çalışıyoruz. Ha, çok aykırı, sesi değişik olan ya da arızalı ses veren varsa biraz sesini alçalt diyoruz. Hepsi o kadar yani. Hep herkesin, herkese açık bu koro. Kimse burada ben dahil dört dörtlük değiliz. Ee, biz burada mutlu olmak için varız. Mutlu olmak, dost olmak, dost arayanlar özellikle, yani ben üstün, üst seviyede müzik icra ediyorum, işte ben büyük müzisyenim diyenleri istemeyiz biz.
Değil de
Zaten öyle görmek istemeyiz. Bize mütevazi, dost canlısı insanlar lazım.
gönül teline dokunanlar lazım.
Aynen her zaman ben şunu söylerim, profesyonel müzik hayatımda da saz ararız, hani işe gideceğiz ya, işte şu çok iyi çalıyor ama o karakteri düzgün değil, bana virtüöz gelmesin, bana insan gelsin derdim her zaman. Onun için arkadaşlar işine gücüne bağlı, arkadaşlarına bağlı dostlar gelsin bize. Yoksa bize virtüöz lazım değil yani. Zaten elimizden geldiğince idare ediyoruz. E, o anlamda e, bizimle nasıl irtibat kurabilirler? Biz belediyenin bu komşu evinde salı günleri çalışma yapıyoruz. Kozaklı komşu evinde. E, burası resmi olarak bize verildi Muratpaşa Belediyesi tarafından. Sağ olsunlar. Onlara da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. E, Salı günleri burada. Diğer çalıştığımız yer Cuma günleri özel bir e, yer. Orayı bulmaları biraz zor. Burası belirli bir yer olduğu için ben buranın adresini söyleyeyim. Kozaklı Komşu Evi'nde salı günleri saat on üçte çalışmalarımız var.
Semt olarak da söyleyelim.
Semt olarak burası Zerdalilik. Zerdalilik. E, zaten K L sıfır sekizin yolu burası. Herkesin bildiği bir yer. Yeni Kapı Karakolu'nun hemen yüz metre yakınında bilinen bir yer.
Evet.
Bilinen bir yer yani. Kozaklı Komşu Evi diye şeylerine yazdıkları zaman navigasyona zaten bulabilirler, sorun değil.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, zahmet buyurdunuz. Ee, şimdi ben buraya geldiğiniz için, zahmet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bundan sonra da her zaman ne gerekiyorsa yanınızda oluruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Murat Hocam'ı, gönül insanını, bu kadar güzel insanları, dokunduğu, birbirine el uzattığı sıcak bir aile ortamı sağladığı için yaşadığı her alanda, işte Mersin'de, sonra Antalya'da ve gittiği her noktada tek odaklı, insan odaklı çalışmış. İnsanların yüreklerine dokunmuş, onların acılarını paylaşmış, sevinçlerine ortak olmuş. Gönlü güzel insanlara çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Başarılar diyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Bugün müziği konuştuk, bugün musikiyi konuştuk, bugün gönül insanlarını konuştuk. Kısacası insanların iyi olma ilacını konuştuk. Müziğe, şarkılara ses veren, gönül verenleri konuştuk. Kısacası kendimize biraz da format attık. Bugün de söyleyeceklerimiz, söyleteceklerimiz bu kadardı. Umarız yeni günde, daha farklı günlerde müziğe ve sanata gönül vermiş insanları daha çok ekranlara getiririz. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına Antalya Neveser Müzik Musiki Topluluğundan herkese Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Hoşça kalın.
Leyla, ela gözlü bir çöl ahusu, saçları bahtından daha siyahtı. Leyla, ela gözlü bir çöl ahusu, saçları bahtından daha siyahtı. Bu akşam rüyamda Leyla'yı gördüm. Derdini ağlarken yanan bir muma, İpek saçlarını elimle ördüm ve bir kement gibi taktım boynuma. İpek saçlarını elimle ördüm ve bir kement gibi taktım boynuma. Bu akşam rüyamda Leyla'yı Leyla'yı gördüm. Leyla, Ela gözlü bir çöl ahusu. Saçları bahtından daha siyahtı. Leyla, Ela gözlü bir çöl ahusu. Saçları bahtından daha siyahtı. Leyla, Leyla, Leyla.